Başımıza gelen belalar, gelen misafir ulularımıza, ana baba atalarımıza ikram etmediğimizden geliyor. Demek mübarek geceler verildi bir, mübarek zikirler verildi iki, mübarek, mübarek ne kaldı? İnsanlar. Allahu Teala evliyalar gönderdi, enbiyalar gönderdi. Enbiyalara sertaç, evliyanın gözüne gönlüne miraç, Resulullah'ı gönderdi. Bir kimse günahlarının mağfireti için, Allah Resulü'nün şefaati için en az 10 bin, 20 bin günde selavat-ı şerife getirmesi lazım. Ben yeni okudum, bu hafta okudum. 10 bin, 20 bin hadis-i şerif okudum. Kim günde 1000 selavat-ı şerife getirirse cennete girmek ona vacip olur. Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra en kıymetli zikir selavattır. Selavat-ı şerife fazileti 1'e 10 verilir. Bir kimse bir selavat getirirse 10 derece fazilet verilir, 10 günahı dökülür, 10 derece nuraniyet ikram edilir. Şu halde ölüleriniz geldiğinde hiç değilse 100 kulhu okuyun, 100 elham okuyun, 100 selavat okuyun. Ana, baba, amca, dede, dayı hoş geldin, safa geldin. Ben layık sana kamil bir evlat değilim. Ama hiç değilse şu okuduğumu kabul et. Baklava, keklik eti, koyun pirzolası ikram edemezsin. Bari bir bulgur pilavı pişir. Bari bir pirinç pilavı pişir. Yani mahzun gönderme. Demek bu ümmeti Muhammed'e mübarek geceler, mübarek zikirler, mübarek insanlar verilmiştir. Mübarek insanların en efteli fahri kainattır. Sonra Enbiya-i Zişan, 6 tane mürsel peygamber vardır. Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam. 124 bin peygamberin 6 tanesi mürseldir. Dereceleri çok yüksektir. Bir daha sayalım. Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, 2, İbrahim Halilullah, 3, Musa Kelimullah, 4, İsa Ruhullah, 5, Muhammed Habibullah, 6.
Sonra evliyalar gelir. Gavs-ı Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam Rabbani, Şah-ı Hıznevi, Gavs-ı Kasrevi, Sultan Seyyid Muhammed Raşid. Mübarek gün gecelerde gelirler. Memleketinizde bulunan evliya-i izam gelirler. Büyüklerden duydum, Afyon'da 300 evliya-i kibar var. Keşif sahiplerinden duydum. Konya'da Allah bilir ne kadar çok. Bursa'da misal bunlar ne kadar çok. Şu halde mübarek kimseler sizlere misafir gelir. Bunun için o günlerde günahlı iş yapmamalı, boş konuşmamalı. Yatsı namazına abdest hazırlığı akşam namazından alınca muhakkak surette Kur'an okumalı, salavat getirilmeli. Bugün kandil gecesi. Haşa övünmek için değil, gusül abdesti aldım. Mübarek kandil gecesi. Bizim hanıma da dedim, kalk hanım kalk. Bugün kandil gecesi, bir Allah rızası için bir gusül alalım. Allah'ın Resulüne hoş geldin diyelim, gusül aldım. Hanıma da aldırdım. Şaka da yaptım, gusülhaneye girip oturup oturup çıkma yıkandım diye beni kandırma. Yani bu latifedir. Siz gusül almadıysanız bugün gece yazık değil mi? Cuma günü gusül abdesti vacip demişler. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde ya Eba Hureyre, bir günlük yiyeceğini, bir günlük yiyeceğinin karşılığındaki parayı gusül abdestinin suyuna sarf etsen, cuma gusülü al. Bu Allah'ın senin üstünde hakkıdır. Ben cuma günü olsun Allah'ın hakkını ödemeye gidiyorum deyip gusül alıyorum. 20-30 senedir daha bir cuma günü gusül abdesti kaçırmadım. Bu dünya fırsat dünyası. Bir günlük yiyeceğini ver. Bir günlük yiyeceğim 10 euro. 10 euroyu ver, bir gusül suyu. Al, gusül abdesti al. Muhteremler, dünya imtihan dünyası. Dünya fırsat dünyası. Vallahi bir daha bu hayatı bulamayacaksınız. Bu mübarek günler gelip geçecek. Bu mübarek ömürler tükenecek. Kadrini bilenlere ne mutlu. Allah hepinizden razı olsun. Kısa hatırlattım. Cuma gusülsüz olmaz. Bugün kandil gecesiydi. Gusülsüz olmaz. Gusül almadın. Demek sen gecenin kadrini bilmiyorsun. Bugün Resulullah teşrif etmiş. Habibi Hüdayi gusül abdestinden çıksana.
Hoş geldin ya Habibü da bütün alemlere rahmet geldin. Sen olmasaydın beşeriyet zindandaydı. Sen geldin alemlere rahmet. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Bütün alemlere rahmetsin. Bugün bir gusül isterdi. Alamadın. Şimdi gidince al. Şimdi gidince ya Resulullah bilemedim. Tövbe olsun alamadım. Aa şimdi alıyorum. Hoş geldin, safa geldin de. İnsan sevdiği şeyin kadrini yüceltir, kıymetini artırır. Bu geceler gusül gecesi, tövbe gecesi, zikir gecesi. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi yapıyorduk Mahmut Hoca?
Şimdi Hatmi Hacı Hocam tövbe verilecek.
Hiç ders almayan içinizde var da tarikat dersi alacak varsa buyursun ders verelim. Yoksa hatmi hacıgen yapacağız inşallahu teala. Hiç ders almamış var mı? Yok. Var. Gel. Mahmut Hoca vekil değil mi? Geç. İlle Mehmet Yarbay verir, Hasan Hüseyin verir. Yok, şuraya gel hocam. Şuraya. Makamın belli olsun. Kardeşler, bir çift söyleyeyim bunun hakkında, bir çift dinleyin. Bir dinleyin ne diyeceğim. Allah bir ben sizi yormak istemiyorum. Bu gece çok az konuşmak istiyorum. Ama bu kadar konuşmak da vacip. Bir oturun bir dakika. Hiç ders almamışlar sokulsun. Onlar gelsin. Boğazım kuruyor. Boğaz var ya, üzüntümden, sıkıntımdan boğazım tahta gibi oluyor. Kandil gecesi cuma gusülsüz gelmiş adam. Gel üzülme ya. Cuma gusülü almamış. İyi. Kandil gusülü bari al ya bugün. Tut. Kardeşler, tarikatın Nakşibendiye'nin bunu duyun.